cennetteki şehvet duygusunun dünya üzerindeki şehvet duygusundan farklı bir mertebede olduğunu ifade eder Muhuddin i̇bn Arabi Hazretleri. Cennetteki şehvetin getirisi şu. Bunu Füsusül Hikem'de Muhammed aslında da girer bu konuya. Yine kütahatın değişik yerlerinde de atıf yapar bu konuyu ifade eder. Bu şehvetin yani şehvet neticesi, birleşmenin, karı koca arasındaki birleşmenin cinsel ilişkinin getirisi tevhidi hakikat cihetindendir. Bunu Muhattin İbn Arabi Hazretleri bu şekilde ifade eder, füsusta da ifade eder. Yani oradaki birleşmeden elde edilen haz tevhidi sırrı elde etmeye yönelik bir hazdır. Yani Allah'ı birlemeye, tevhidden bunu kastediyoruz. Allah'ın birliğine dair o bir o sırdan bir nimetlenmektir. Oradan bir haz almaktır. Dolayısıyla burada e, İslam konusunda dinimiz İslam konusunda bilgisi olmayan güruhun ya da Müslüman olduğu halde İslam konusunda hiç bilgisi olmayan güruhun e, bir eleştirileri oluyor. Diyorlar ki ya e, nasıl bir din bu İslam veya şunu kabul etmiyorlar. Cennette e, cinsel ilişki olmaz. Olur mu? Bu dünyada vuku bulan bir şeydir. Böyle şey olur mu? Hep şehvete dayalı bir anlayış mı bu dini anlayış? Böyle bir şey yok, olmaz gibi farklı bir yoruma götürmeye çalışıyorlar. Hayır, onların ifadeleri yanlış. İbn Arabi Hazretlerinin izahatlarından çıkarak zikrediyoruz. Evet, cennet hayatında şehvet vardır, cinsel ilişki vardır. Ancak oradaki şehvet ve cinsel ilişkinin getirisi, burayı iyi anlayalım. Allah'ı bilmede, birlemede, tevhid sırrından bir lezzet, bir haz almasını sağlar. Aslında bu dünya hayatında da bu sır vardır. Fakat dünya hayatındaki insanlar bu hakikatlere vakıf olmadığı için çoğunluğu sadece unsuri yaratılışlarından kaynaklanan hakikatten dolayı bu manadaki şehvet ile kendilerini sınırlı tutarlar dünya hayatında. Eğer ki dünya hayatında da bu şehvetin getirisinin tevhidi bir hakikat getirdiği idrakine varmış olsa, o pencereden bakabilmiş olsaydı insanlar bu buradaki e, hikmetleri de görebilirdi. Allahu Teala'nın burada bu fiile yerleştirmiş olduğu o sırrı, o nimeti de idrak edebilirlerdi. Ancak bunu çoğu insan bu manada idrak edemiyor. Zaten dünya hayatı. Kokuyla hamile kalıyor diyor hocam. Tabii, orada ifade ediyor. Kokuyla. kokuyla Kendinden yani böyle açığa çıkan kokuyla. Başka türlü bir ilişki değil. Tabi Koku kendinden açığa çıkıyor. Evet. Yani oradaki tabii ki o ilişkinin türü, türevi, e, mahiyeti e, nasıldır? Allah bilir. E, ama burada ifade edilen şehvetin var olduğu, evet şehvet var. İlişki var mı? İlişki de var. Oradaki ilişkiden açığa çıkan durumda çocuğun doğması var. İşte buradaki o çocuk e, farklı bir e, yapıda doğuyor. Burada o ilişkiden, burayı anlayalım. Burada o ilişkiden Allah'ı bilmede, tevhide dair bir sırrından bir lezzet alış var. İşte buradaki şehvetin hazzı budur. Dedi ya dünya hayatında kişi oradaki şehvetten bir pay alacak olsaydı dayanamazdı, bayılırdı dedi dünya hayatında. Evet, evet. Dayanamazdı, bayılırdı dedi. Bu şehvet meselesini bu şekilde anlayalım derim. Dünyada da o zirveyi kaç kişi yakalayabiliyor değil hocam? Yani. İşte e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in dünyanızdan bana üç şey sevdirildi. Güzel koku, kadınlar ve gözümün nuru namaz hadisi şerifini de bu minvalde değerlendirelim. Evet, evet, evet. Çünkü kadın tekvin sıfatının mahallidir. Allahu Teala'nın tekvin sıfatının zuhur ettiği, açığa çıktığı mahaldir. Dolayısıyla kadın sevgisinde Resulullah Efendimiz e, bu hakikati müşahade etmiştir. Ee, ve burada anlattığımız cennetteki şehvetin benzeri o getirinin yani tevhid sırrının hakikatinin getirisi bu dünya hayatında da bu müşahadeye eren insan için vuku bulur.